Ee, şimdi biz tercihleri yaparken e, şeyde kaldık, biraz tereddütte kaldık. Bu e, teknoloji fakültelerinin mühendisliği ile e, mühendislik fakültelerinin mühendisliği arasında fark var mı?
Tamam. Onunla ilgili de bir, bir programımız da var Serap Hanım.
Bir sorum daha. Heh.
Ee, lütfen arşivimizden bakın, akıllı tercih nokta t r t haber nokta com'da ee, özellikle bu konuyu böyle bir program konuştuk.
Tamam.
Cihan Hocam'a soralım.
Öyle mi?
En çok sorulan sorulardan birisi teknoloji fakülteleriyle diğer mühendislik fakülteleri arasında bir fark var mı? Zaten bu teknoloji fakülteleri kurulalı bir dört yılı falan buldu.
Hı hı. Artık bu sene mezun veriyorlar galiba.
Mezun verme durumuna gel. Evet, bu sene bu sene mezun verecek diye e, biliyorum.
Evet.
E, binlerce öğrenci gitti teknoloji fakültelerine. Ben bir sıkıntı olduğunu görmedim açıkçası. Bizden de giden öğrenciler oldu.
Evet.
Çünkü bana şey de mantıklı gelmiyor. Yani işte teknoloji fakültesinden bilgisayar mühendisliği okuyorsun. Bunun işte ya da inşaat okuyorsun, imza yetkisi yok. Mühendislik fakültesinin var gibi bir ayrım olduğu söyleniyor. Böyle bir ayrım yok.
Şu an yok zaten. Resmi olarak yok.
Mantıklı da gel. Evet, resmi olarak değerlendiriyor. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla adaylar teknoloji fakültelerini tercih edebilir.